Her hafta Van Gölü Havzası'na ait bir değeri sosyal medya çalışmasıyla tanıtan Van Gölü Aktivistleri Derneği, bu haftada Van Gölü kıyısında yükselen Türkiye'nin üçüncü en yüksek dağı olan Süphan Dağı'nın tanıtımını gerçekleştirdi. Başlatılan çalışmayla da Süphan Dağı'na yönelik olan bu ilginin artması ve pratiğe geçirilmesi gerektiğine dikkat çekiliyor.
Her hafta Van Gölü Havzası'na ait bir değeri sosyal medya çalışmasıyla tanıtan Van Gölü Aktivistleri Derneği bu haftada Van Gölü kıyısında yükselen Türkiye'nin üçüncü en büyük dağı olan Süphan Dağı'nın tanıtımı gerçekleştirildi. Süphan Dağı ihtişamı, barındırdığı doğa güzellikleri ve doğal gölü ile omuz omuza vererek sağladığı muhteşem görüntüsüyle önemli bir turizm merkezini oluşturuyor. Ancak ilgi bekleyen havzadaki birçok turistik değer gibi Süphan Dağı'na yönelik de turizm alanında çok ciddi çalışmaların ve tanıtımın yapılması gerekiyor. Van Gölü Aktivistleri Derneği tarafından sosyal medyada başlatılan çalışmayla da Süphan Dağı'na yönelik olan bu ilginin arttırması ve pratiğe geçirilmesi gerektiğinin dikkati çekiliyor. Dernek üyeleri tarafından yapılan paylaşımlarda Süphan Dağı'nın dağcılık sporu başta olmak üzere birçok etkinliğe açık olduğuna vurgu yapılıyor. Yaban hayatı geliştirme, endemik bitki türleri ve hayvan çeşitliliğiyle önemli bir turizm mekanı olduğuna dikkat çekilen paylaşımlarda bu yönde aktif bir çalışmanın olmadığına işaret ediliyor.